Görüyorsunuz ki huylu huyundan yine vazgeçmiyor ve tekrar bir Temu alışverişiyle karşınızdayım. Hem de bir değil, iki alışveriş birden yaptım. Şansımıza ikisi de aynı gün geldi. Bir tanesi sabah geldi, diğeri akşam geldi. Dedim ki artık tam bir tanesini çekmeye başlayayım çünkü çok uzun süre bekledim diğerinin gelmesine. Sonra o da geldi. Tam böyle ben hazırlanırken geldi hem de. Dedim tamam, bu ikisi birlikte tek bir video olarak karşınıza çıksın. Genelde ihtiyaç alışverişi yaptım. İnanmıyorsunuz tabii ki. Ben de inanmıyorum. Bence ben Temu'da ilk ihtiyaç alışverişi denememi yaptım. Savdım sıramı artık, <laughs> geri kalanlar düşünsün. Önce bu küçük paketle başlayacağım. Temu ile ilgili söylediklerim bir bir olmuyor mu? Daha önceki videolarımı da izleyin Temu ile ilgili çektiğim. Bakın ben dedim ki bu yeni güncellemelerden sonraki ilk siparişim bu arada Temu'dan. Ve çok uzun bir süre alışveriş yapmadım ve üzüldüm de, yalan söyleyemem. Çünkü ben hani oradan güzel şeyler bulamam. İnanılmaz şeyler almışım ya. <laughs> Aldığım şeyleri saçmalarına şimdi inanamayacaksınız. Tam olarak bunu yaptı arkadaşlar ve kredi vermeye başladı. Alışveriş yaptığınızda böyle hani ilk alışverişte indirim falan yapıyordu ya, ben zaten onu hiç yakalayamamıştım. Benden gitmişti o. Ama onu kaldırmış sanıyorum ki şimdi kredi veriyor ya da böyle hani ücretsiz birkaç ürün aldığında iki tane de hediye ürün falan veriyor galiba. Öyle bir şeyler var. Ben ondan da <laughs> faydalanamadım. Niye bilmiyorum. Bir sürü bir şeylerden faydalanamıyorum ben. Ama böyle kampanyalar yapmış yani. Ben ilk parçayla başlamak istiyorum. Böyle çok uzatmayacağım. Yani şuna bir bakar mısınız? Şöyle şöyle bir bakar mısınız? Nedir bu? Benim de var aynı gözlükten. Bu bir gözlük arkadaşlar. Ben bunu Odin'e aldım ama Odin'imin koca kafasına bu gözlük nasıl olsun Allah'ın aşkına. Ve yani hani Odin ya. Odin kafası çok büyük biri. Ve bunun şu genişliğine bakın. Odin'in kafası net şu kadar falan yani. Şu kadar falan. Bu bu kadar bir şey. Aynı gözlükten benim de var. Takım takarız diye düşündüm Odin'le birlikte. Ya ihtiyaç alışverişi yapacağım dedikten sonra benim aldığım şeye bakın. Niye böyle oldu ki ya? İhtiyaç olarak ne almamı bekliyoruz? Ekmek mi sipariş vereyim? Aa, bu çok güzel bir şey. Ben yeniden kalem kırtasiye alışverişine geri döndüğümü size söylemek istiyorum. Bakın marketlerden hiçbir şey almayacağım almayacağım dedikten sonra gittim 4 tane defter aldım kendime bu arada. Burada 3 tane var ama diğeri de şurada. Bakın 2 tane böyle küçük defterler aldım ve böyle. Bunu bununla kombin yaptım. Bu ikisini birlikte kullanın. <laughs> Bir de kombin yapmam. Kendimi ikna etmeye çalıştım. Bunlar da bununla kombin. Hadi bakalım. <laughs> Enerjiyi düşürmeyelim, devam edelim. Ay bunu çok yani var ya, sırf aslında ben bu alışverişi ilk bunun için başlattım. Çünkü bakın ben bu suluktan su içmeye başladım. Bu arada hani işe yarıyor mu falan derseniz, gerçekten bunu kullanmaya başladıktan sonra su içme oranım inanılmaz arttı. Çünkü sürekli böyle yanınızda fıç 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 içiyorsunuz ve sürekli içmek zorunda hissediyorsunuz kendinizi. İçtikçe de içesiniz geliyor falan, öyle bir hale döndü. Ama yanımda taşıyamıyorum. Yani bunu bu şekilde ben sürekli nasıl taşıyayım Allah aşkına? Ben kol kası mı yapıyorum? Ne yapıyorum yani hani? Bodyci değilseniz o şekilde taşıyamazsınız. Bu da bir çanta. Şuna göre çanta aldım işte. Yanımda taşıyabilmek için. Bakın şöyle koyuyorsunuz. Şöyle. Bundan buradan cırt çırtını kapatıyorsunuz da niye bu kadar açık renk alırsın be Merve? Ama seviyorum ya. Böyle temiz görüntü de hoşuma gidiyor aslına bakarsanız. Burada cebi falan var böyle işte paranızı, rujunuzu falan koyarsınız ki ben rujsuz dışarı çıkmam normalde. Bunları da böyle takıyorsunuz. Durun göstereceğim bir dakika size.
Bunu böyle takacağız. Bu bile beyaz. Yani bir gün, bunun ömrü bu arada bir gün. Bir gün sonra yıkamak zorunda hissedeceğim kendimi. <laughs> Biliyorum. Şu pipete de rujumu sürmüşüm ya. Keşke pipet de alsaydım farklı farklı renklerde. Vardı orada çünkü. Hatırlıyorum, gördüm. Bakın şimdi göstereceğim size üstünde.
Kod söyler misin Merve?
Ne, hangi kargo? Bir dakika. Burası interaktif bir YouTube kanalı. Her an her şey olabilir. Kargo kodu, işte ne bileyim halkla ilişkiler, her şey burada yani. Hemen gösteriyorum. Şöyle. Bakın. Yani şunu aldığıma göre hayatı gerçekten çok seviyorum gibi bir halim var. Su içeceğim, cildim parlayacak, böbrek friendly. <laughs> Çok iyi ya, ben bunu sevdim. Rengi sadece keşke bu kadar açık almasa mıydım diye düşündüm. Çünkü bunda da şey olur şimdi. Hemen böyle hani mesela koyacağım bir yere falan hemen kir olacak. Neyse başka rengini de alırız. Ben bunu beğendim ama. Şu fermuarını falan böyle bir çıt daha kaliteli yapabilirlerdi ya. Ucuza da almadım çünkü yani. Eskiden daha ucuzdu. Su şişemi taşımam gerekiyor yanımda. Yapacak bir şey yok. Hemen diğer bir ürünümüze geçiyoruz. Ya bu benim aslında yazın da ihtiyacım. <laughs> Niye şimdi aldım onu da bilmiyorum. Yani böyle hani tatile falan giderken bakın 2 farklı boy var mı? Yok, 3 farklı boyumuz var. Hepsinden de ikişer tane var. Şöyle hepsinden birer tane alıp göstereyim. Heh, bakın. Bunlardan böyle 3 farklı boy var ve hepsinden de ikişer tane var. Bu en küçüğü. İşte mesela ne bileyim ne koyulur buna ya Allah'ın aşkına yani hiç de düşünmeden aldım. Buna mesela şampuanımı koydum. Buna da saç kremimi koydum gibi. Ya da ona maskemi koydum. Saç maskesini gibi. Yani hani çünkü yanınızda böyle koca koca şampuan taşımak zor oluyor ya. Merve iyi ki almışsın yazar mısınız şuraya ya? Yani şu kadar çaba gösterdim. İkna olun diye. Ay bakın ne aldım ben. Çok tatlı bu. Şu Stanley'lerin küçüğünü aldım. Çok güzel. Ya ben aslında ne istiyorum biliyor musunuz? Ama o Türkiye'de yok galiba. Olsa da böyle aşırı pahalı olursa ondan almam muhtemelen ama. Yani şunların böyle, bu mesela 40'lık, bunun 14'lükleri var. Ama nasıl biliyor musunuz? Şu kadar falan boyu böyle. Yine böyle tutma sapı var. Biraz daha küçük onun sapı. Çok hoşuma gitti. Ondan istiyorum biliyor musunuz? Metroda geçen soda açtım. Kuru yemişi elime dökmeye çalışırken sodayı döktüm. <laughs> Kendi yeğenimin üstüne döktüm çoğunu. Geri kalanı da metronun yerlerine döküldü. Utandım sonra da. Yani şöyle bir güzel bir bardağım olsa onunla içerdim diye düşündüm. Bunu aldım diyormuşum onun yerine. Tabii ki bu bir anahtarlık bu arada. Takı kutusu falan filan olabiliyor yani. Bu açılıyor bildiğiniz. Bakın. Bakar mısınız? Tabii ki içilmez bir şey bununla. Hani artık o kadar da değil. Plastik çünkü içi. Ay bu olmaz. Aa, rujum saplandı kaldı. Ay neyse çıkardım. Ay kırmızı rujum hem de en çok kullandığım ruj. Şu ağız kısmını buraya böyle atarsanız oluyor bakın.
Dın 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 dın. Çok sevdim bunu ya. Vallahi çok güzel. Ben bunlardan bu arada bir sürü aldım. Şimdi başka aldığım renkleri de göstereceğim. Şunun içinden rujumu çıkarayım. Bunu ablama aldım bu arada ben. Bu rengi o çok seviyor. Kendime böyle pembe aldım. Pembesini de gösterelim. Ay çok tatlı ya. Vallahi güzel yani. Sevdim. Bayağı iyi yani. Bakar mısınız? Durun, büyüğüyle küçüğüyle yan yana şöyle bir koyacağım. <laughs> Ay çok tatlı. Bunu böyle şey de yapıyorlar. Şuraya falan da takıyorlar hatta, gördüm. Yapacağım. Bakın. Dın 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 dın. Böyle bayağı. Şimdi bir de böyle hani charmlar, çanta süsleri falan filan çok popüler ya. Böyle biraz süsleyip adak ağacı gibi dolanabilirim ortalarda. Ya işte küçük küçük şeyler insanı böyle mutlu ediyor. Hayatı güzelleştiriyor bence. Bunlardan bu arada ben bayağı abarttım. Şunu kendime almıştım ya. Bunları da yeğenlerime aldım, benim minik kızlarıma. Teyzelik böyle bir şey işte bir noktada da. Geçenlerde ben bunları aldım ama telefonun arkasına böyle yapışkanla yapıştırıyorsunuz. O da bir tane kılıfta kalmak zorunda. Mesela şu anki telefon kılıfımda var. Ama ben bu telefon kılıfını sürekli kullanmıyorum ki. Değiştiriyorum. Yani o yüzden bana bu biraz daha farklı bir mantık. Vakumları böyle çift yönlü. O yüzden bundan almak istedim. Bu daha çok işime yarar gibi geldi. Tabii ki aldığım hiçbir şeyden bir tane almayan bir insan olduğum için aynısından bir tane daha almışım. Bunu bizimkilere hediye edeceğim. Bakın ne aldım. Su içmeye bu kadar anlam yüklemem peki benim. Aa, abart yani bir de. <laughs> Suluğuma bayramlık aldım diye ben. Şu ağzındaki pipet var ya, bu böyle hani açık kaldığında dışarıda tabii ki toz pislik oluyor. Yani asla hijyenik değil. Şunu takıyorsunuz ağzına. Tabii bunu yıkamadan şu an takıp göstermeyeceğim size ama Temu'da mesela beğenmezseniz iade edin diyor ya, ben iade etmeye çekiniyorum. Çünkü ürünü geri gönderemediğim bir şeyde ben niye iade edeyim ki? Yani bu ürünü şimdi ben mesela diyelim ki şunu beğenmedim, tamam mı? Şunu beğenmedim, geri iade etmek istiyorum. Ürünü gönderemiyorum. Gönderemediğim için de bende kalıyor. Bende kaldığında da çöpe atmayacağıma göre kullanmak zorunda kalıyorum. O zaman da diyorum ki ben kullandığım bir şeyin niye iadesini alayım ki, para iadesini alayım? Anlatabiliyor muyum? Böyle bir şeye denkleme sokuyorlar beni. O yüzden iade etmekten vazgeçiyorum her şeyi. Şöyle bir kulaklık kabı aldım kendime. <laughs> Çok tatlı çıktı. Ve böyle bir süsü var. Ay çok güzel. İyi ki almışım kız bunu. Nerede benim kulaklığım? Getireceğim, takacağım hemen. Bekleyin. Benim yeni bir AirPods kılıfı alınca eski kılıfı aniden çöpe atma hızı. <laughs> Evet, güle güle. Bayağı iyi. Allah güzel günlerde kullanmaya nasip etsin bacım. <laughs> Ha, bunu almıştım. Bunu da yine şeyden gördüm. TikTok'ta görmüştüm böyle saç bakım videoları falan. Bu arada ben saç bakımı çok yapıyorum. Yani yıllardır saç bakımı yapan bir insanım. O yüzden size böyle farklı saç bakım tarifleri vereceğim. Böyle sıktığınızda direkt saçların diplerine nüfus etmesi ve bununla taranması için böyle bir şişe aldım. Bu bence gerçekten ihtiyaçtı bu arada. Ya ama ben bunu böyle küçük bir toka <laughs> olduğunu düşünmemiştim. Nasibinde bu varmış bu tokanın. Bakın şöyle minik minik köpekler. Aa bakın bu güzel.
Bunu böyle heyecanla bekliyordum. Kartlığa ihtiyacım vardı çünkü. İşte buraya bozuk paralar, buraya kartlar, buraya işte ne bileyim böyle kimlik falan okutması gereken bir şeyler. Her şey çıngıl çıtak. Bunu da buraya takıyormuşum arkadaşlar. İyice artık saçmalık. Güzel yani bence. Yine bundan bir tane daha almışım ben. Ben her şeyi stoklu alıyorum yani. Püf, bilmiyorum yani. Ya bende de şey oluyor mesela, bir şey böyle iyi ya. O onu hemen böyle sevdiklerime de olsun istiyorum. Çok saçma sapan bir şey aldım ama aramızda kalsın. Bakın bunu hiç kimseyle paylaşmıyorum, tamam mı? Arkadaşlar ben böyle bir şey aldım. Parmaklara falan takılıyor böyle. Bakın böyle bir şey aldım. Ve geldik bu paketin son parçasına. Kalpli kalemlere geldik. Bunlar jel kalemler. Şöyle 5 tane var içinde. Bir şey söyleyeyim mi? Şurası yumuşacık. Çok güzel. Ve şurada şöyle kalp var. Aa, ucu tabii ki şu an kapalı böyle. Buradan da yapabiliyorsunuz. Şuradan da yapabiliyorsunuz. Şimdi diğer pakete geçiyoruz. Bakın bence bu bir ihtiyaçtı. Dedim ya kırtasiye malzemeleri aldım diye bir şeyler yazacağım falan. Şurada da kendiliğinden cetveli de var bakın. Şöyle hatta dosyaya takabilmelik bir bölümü de var. Bunu direkt şu kırtasiye malzemelerimin arasına koyuyorum. Aa, bu neymiş? Bu da ayrı bir pakette. İşaretleme kalemiyle sanki işaretlemişsiniz gibi böyle bir şey. Bu böyle minik minik kağıtları istediğiniz yazıların üstüne yapıştırıyorsunuz. Yarı saydam bunlar. <laughs> Şöyle yıldızlı tokalar aldım yeğenime. Okul sezonu ona ben çok güzel saçlar yapıyordum. Tatlı tatlı o bebeksi saçlarına taksın. Ay çok tatlı. Bir sürü var içerisinde. Ben de 2 tane falan alırım herhalde. Bir tane Kore markası vardı ya, kırtasiye markası. Adını unuttum. Çok da severim aslında. Onun kalemlerinden, onun jel kalemlerinden aldım böyle renkli renkli. Ve şeffaf olduğu için de yani şey hoşuma gitti açıkçası bunların böyle tipi. Bakın çok böyle minimal duruyor. Hani dışarıdan rengi anlaşılmıyor. Böyle tam Kore. Ve bir de şey aldım. Kendime kalem kutu aldım. Şöyle bir kalem kutu. Gayet iyi bence ya. Bunu da beğendim. Bu da iyi. Böyle hafif bir mat. Şu kalemlerimi yine aynı tarza koyabilmek için. Hepsi sığar mı acaba? Sığabilir. İkinci katta sığarsa sığar bence. Heh. Sığdı. Bayağı iyi. Şuraya da böyle minik silgi, kalem tıraş, sticker gibi bir şeyler, post-itler falan. Bayağı iyi. Bakın çok gayet minimal bir kırtasiye ekibim oldu. Tabii ki yine doymadım. Bir kalem kutu daha aldım. Ay şunun şu tatlılığına bakın. Fermuarında gülen yüzler var. Bu da güzel bir şey aslında, biliyor musunuz? Şurada böyle fileli bir bölüm falan var. Şöyle göstereyim. Şurası fileli. Buraya kalemler koyuluyor. Bir de bu fileli bölüme bir şeyler koyuluyor. Şöyle tatlı kanvas bir kalemlik bu da. Bence güzel. Bu makyaj çantası falan da olur bence, gayet iyi. Bir tane şapka aldım. <laughs> Geçenlerde ben böyle bir şapka almıştım, hatırlıyor musunuz? O artık benim değil, o yüzden bir tane daha almam gerekti. <laughs> Onun arkası böyle miydi hiç hatırlamıyorum, biliyor musunuz? O kadar zaman geçti ki. Bu da böyle.
Aa, oluyor bayağı iyi yani. Bu tabii ki yazlık bir şapka bu arada ya da hani böyle bu sezonda da olur. Sonbahara da uyar. Ama hani böyle üstü açık, saçınızı falan topladığınızda buradan çıkabilir o saç gibi bir şapka. İlk defa bir kıyafet aldım Temu'dan. Yani memnun kalır mıyız? Onu yaşayarak göreceğiz. Yorumlar çok güzel, çok yumuşak falan diyorlardı. Şöyle bir dünya gözüyle bakayım. Bayağı iyi yani. Önü böyle düğmeli, yumuşak, güzel hırkalar bence ihtiyaç ya bir noktada. Sık sık giyilir. Eteklerin üstünden, pantolonların üstünden falan. Şunları aldığım yerde siyahı yoktu. Sonraki alışverişimde bir tane de siyah ekledim. Bu siyah da yakın arkadaşıma aldım. O siyah çok seviyor çünkü. Henüz haberi yok böyle bir şey aldığımdan ona. Böyle bir şeye ihtiyacı olduğunu da bence henüz farkında değil. Ama sonra bana çok teşekkür edeceğini düşünüyorum. İsterse içine ilacını koysun, isterse ne bileyim rujunu koysun, istediğini koysun bebişim benim. Böyle bir anahtarlık çantasını kenarına taksın, çantasının içine atsın. Nasıl istiyorsa benim güzel tatlı kuşum. Bir diğer şapka da kışlık bir şapka aldım. Ya bunların hepsi böyle tamamen denemek için aldım. Yani hani güzel olup olmayacağı şüpheli yani hani öyle buradaki yerli siteler gibi hani yorumlar falan da sonuçta dünyanın her yerinden yorum yapıyor insanlar. Ama <laughs> çok güzel bir şey bu ya. Bakar mısınız? Şu tokalarımı bir çıkartayım. Şapkanın önü arkası yok herhalde değil mi? Şöyle yapalım. <gasps> Bu ne arkadaşlar? Benim kendi saç rengimde şapka üretmişler. Şaka mı? Bir şey söyleyeceğim. Hem kulaklarımı kapatıyor, hem yumuşacık, hem çok havalı gözüküyor. Bakar mısınız? Geçen sene şey vardı ya, bir tane akım vardı. Kafamıza kedi koyuyorduk. Bu arada tabii ki sahte bir kürk yani. Hani bunu belirtmeme gerek bile yok. Bu da buraya da kürk yapmışlar. Daha kısa bir kürk sadece. Çok güzel. Sanki saçın burasına böyle bir şeyler yapmışım. Burası da böyle gibi. <laughs> Bu kargonun aslında star parçasına geldik. Ben bunu çok böyle merakla, heyecanla, istekle <laughs> bekledim. Bir tarafı böyle kahverengi deri gibi, bu tarafı da güderi. Yani o aslında süet. Bu senenin modası olan acı kahve süet. Ve bakıyoruz şöyle bir kalitesi bayağı iyi yani. Ben bu kadar iyi çıkacağını düşünmemiştim açıkçası. Bakın böyle şık bir davette bu daha böyle efektli durur. Bu da daha günlük. İkisi de olur gerçi, fark etmez. Şu anda iki çanta almış oldum aslında bir çanta fiyatına. Şu arkaya doğru bir gideyim, göstereceğim. Aa, çok güzel. Bana kahverengi kaban bulabilir miyiz? Bana kahverengi kaban bulabilir miyiz?
Otobüse binemez miyiz?
Bayağı iyi ya. Ben sevdim. Bakın şurada da şöyle bir detayı var. Çok beğendim ya. Ben bu kadar iyi çıkacağını <laughs> düşünmemiştim. Tabii ki bir suni deri ama bayağı kaliteli yapmışlar. Evet güzellerim. Güzellerim, şunu şöyle bir takıp bunu öyle bir takıp bir de bir kaban alıp falan filan böyle hayatı seviyorum gezmesine çıkar mıyız? Şunda <laughs> şu da var tabii ki. <laughs> Ya aldıklarıma bakın Allah aşkına arkadaşlar. Ya tabii ki her şey çok ucuz değil orada da ama hani bakacaksınız, Türkiye ile kıyaslayacaksınız. İşte bu çantayı, bu şapkayı, bu atıyorum hırkayı hepsini ne kadar alırım diye düşüneceksiniz. Oradaki aldığınız fiyatlara bakacaksınız. Diyeceksiniz ki aa evet buradan almak daha mantıklı ya da hayır buradan almak mantıklı değil diyeceğiniz şeyler de var bu arada. Aldıklarımdan en çok hangisini beğendiniz merak ediyorum. Sizi çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Beni Instagram ve TikTok'tan da Merve Veziroğlu kullanıcı ismiyle takip edebilirsiniz. Kendinize çok dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.